Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bildiğiniz üzere bir haftadır borsamız kapalıydı. Bugün açıldı ve güzel bir e, açılış geldi. Dün e, F E D toplantısından sonra bugün e, TÜFE sonuçları geldi. Enflasyon sonuçları geldi. Ve e, bu enflasyonist ortamda buradaki e, seviyelerde olan şirketlerin ciddi anlamda prim yapabilme ihtimali doğdu ve bu yüzden de e, borsamız şu an ciddi anlamda yükseliş eğilimi içerisindedir. Neredeyse yüzde ikilik bir artış söz konusudur. Ee, biraz hastayım lakin e, yine e, bu videoları çekmek istedim. Çünkü bu videolar bizler için önemlidir. Ee, an itibariyle yani yaklaşık bir haftadır işlem yapmayan aracı kurumlar an itibariyle hangi şirketlere yatırım yaptıklarını, hangi şirketlerin hisselerini aldıklarını e, göstereceğiz. E, bunlar genel itibariyle bizim için önemli e, rasyolardır. Bunlara bir bakmak gerekiyor. Bugün itibariyle e, e, Garanti Yatırım en fazla işlem hacmi yapan e, aracı kurummuş. E, Garanti Yatırım'ın almış olduğu şirketler Şişe, Kozal, Ekgeo, Ereğli'ymiş. İş Yatırım almış olduğu şirketler, hisseler Şişe, Tüpraş, Ereğli, Froto. Bunu bir güncelleştirelim. Evet. Tekrar söyleyeyim. Bak şu an an itibariyle Bank of birinci sıraya gelmiş bulunmakta. Bank of America'nın almış olduğu şirketler Türk Hava, Türk Hava Yolları, ODAŞ, Kozal, Kardemir'de. ODAŞ'ın e, kar beklentisini sizlere söylemiştim. E, ciddi anlamda bir kar beklentisi söz konusudur. Alarko Holding'deki gibi, Aksen'deki gibi ODAŞ'ta da nasibini alacaktır. Bu elektrik fiyatlarının yükselmesiyle beraber e, ciddi anlamda bir kar marjı yaraba, yaratabilme durumu söz konusu olabilir. Ona da dikkat edeceğiz. E, İş Yatırım ikinci sıradaymış. İş Yatırım en fazla işlem hacmi yapan ikinci e, aracı kurummuş. E, İş Yatırım'ın almış olduğu şirketler, hisseler Şişe, Aselsan, Kozal, Tüpraş, Petkim'miş. Ak Yatırım'ın almış olduğu hisseler Türk Hava Yolları, Ekge'ye oymuş. Garanti Yatırım'ın almış olduğu şirketler His, e, Şişe, Aselsan, Sasa, Ereğli'ymiş. Yapı Kredi Yatırım'ın almış olduğu şirketler Tüpraş, Türk Telekom, Türk Hava Yolları, Sasa, Kozal. Q N B Finans Yatırım'ın almış olduğu şirketler Bimaş, Ereğli, Tüpraş'mış. Vakıf Yatırım'ın almış olduğu şirketler ODAŞ, Koza, Kozal, Aselsan. Global Menkul Değerler'in almış olduğu şirketler Kardemir'de, Saol, Bimaş, Tüpraş, Çemtaş.
Deniz yatırımını almış olduğu şirketler Şişe, Petkim, Gözde, Koç Holding ve Kozal. E, genel itibariyle e, buradaki şirketleri görüyorsunuz. Buradaki şirketlere yatırım yaptıklarını görüyoruz. Bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Sizin için faydalı olabilir değerli dostlar. An itibariyle biliyorsunuz ki e, bir haftalık bir aradan sonra aracı kurumların hangi şirketlere yatırım yaptıklarını bilmek e, bence önümüzdeki günler için faydalı olacaktır. E tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Al satı tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.